Ağırlık merkezi G'yi uzattığım zaman arkadaşlar ne yapar? Kenarı iki eşit parçaya böler. Ve burada muhteşem üçlü de oluşur arkadaşlar. Ağırlık merkezinden dolayı burası K ise burası ne oluyordu? 2K oluyordu. O zaman 2K 2 ise burası 1'dir. Ne yaptı toplamda burası? 3 yaptı. Buralar da 3 3'tür. X'imiz ne oldu? 6 oldu. İkinci soruda CD ve BE kenar ortay arkadaşlar. İki kenar ortay olduğu zaman burası ağırlık merkezi oluyordu. O zaman 4 ise burası 8. 3 ise burası 6'dır. G'yi aşağı doğru uzatırsam ne oluyor? Kenarı eşit bölüyor ve burada dikten dolayı da muhteşem üçlü oluşuyor. 6, 8 şurası 10'dur. 10 ise buralar 5, 5'tir. Bu da 5'tir, eşitti. Ağırlık merkezinden dolayı 5 ise x'imiz de 10 bulunur arkadaşlar. Ağırlık merkezinden dolayı 6 ise burası 3'tür. 33'e bakıyorsa 96'ya bakar. Bakın şurası da 9'dur arkadaşlar. Neden? Çünkü G'den geçen burası kenar ortaydır. Eşittir bunlar ve muhteşem üçlü oluşur. Yani burası 9 ise buralar da 9 9'dur. Yani burası da 9 olacak. O zaman x'imize ne kalır? 3 kalır. Ağırlık merkezinden dolayı 4 ise burası 2'dir. G'den geçenler kenar ortaydı. Burası kenar ortay olur ve aynı zamanda muhteşem üçlü oluşur arkadaşlar. Yani o zaman şurası 6 ya. Burada 6 olur, burada 6 olur muhteşem üçlüden dolayı. Bakın şu üçgenin arkadaşlar şurası 6 idi. Ne oldu? Eşkenar üçgen oluştu. Yani şuralar 60, 60, 60'tır. Ters açılardan bu da 60'tır. Şurası 30'dur. 30'un baktığı kenar 6'nın yarısı 3'tür. Burası da 3 kök 3'tür diyoruz x arkadaşlar. Beşinci soruda ağırlık merkezinden dolayı burası K ise burası 2K. Muhteşem üçlüden dolayı bunlar 3K, 3K olur. Bura K ise burada K'ymış. 2K ise burada 2K. Bakın arkadaşlar üçgenimizin kenarı burası 3K, burası da 3K. ADC üçgenimizin bak burası da 3K. Yani şurası 3K, burada 3K. Yani eşkenar üçgen oluştu. Ne demek? Şuraları 60, 60, 60 demek. Büyük üçgenden dolayı 60, 90, şurası alfamız ne olur arkadaşlar? 30 bulunur.
AC'ye 3K verirsek GC 2K'dır. Bakın GC şurası 2K. AC uzunluğu burası 3K. Ne yapıyorduk arkadaşlar? G'yi kenara doğru böyle uzatırsam kenarı ne yapıyordu? Eşit bölüyordu. Ve muhteşem üçlü yapıyordu. Hatta burası 2K ise burası K oluyor. 3K 3K oldu. Üstteki üçgene bakarsak arkadaşlar şu kenarı 3K oldu. O zaman bu üçgen ne çıktı? Eşkenar çıktı. Yani şuraları 60, 60, 60 oldu. Büyük üçgenden A açısı 60, 90, alfamız 30'dur diyoruz arkadaşlar.